Efendim, tarihi yapısıyla gönül yelpazemizin başında yer alan ve doğal güzellikleriyle gerçekten insana seyrine doyum olmayan bir zevk veren Kayseri'nin inci noktalarından bir tanesindeyiz. UNESCO tarafından da koruma listesine seçilen yemyeşil doğası ve gürül gürül suyuyla ünlü Koramaz Vadisi'ni gezeceğiz bugün ve Koramaz Vadisi'nin tarihi kalıntılarını, Koramaz Vadisi'nin doğal güzelliklerini sizlerin gözlerinin önüne sermek için vadide gezintimize başlayacağız. Eğer buraya gelmek istiyorsanız, Koramaz Vadisi'ni merak ediyorsanız programımızı başınızdan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum ve Mega Metal'in sponsorluğunda Gezici Radar Koramaz Vadisi'nde sizler için başlıyor.
Mega Metal Gezici Radar programını sunar.
Efendim, güzelliğiyle dillere destan, hatta öyle ki yapısıyla da UNESCO'nun koruma listesinin adaylığına girmiş bir yerin hemen başlangıcındayız. Bugün Koramaz Vadisi'ni gezeceğiz. Ünlü tarihçi Halit Erkiletlioğlu ve Profesör Doktor Osman Özsoy ile birlikte Koramaz Vadisi'nin tadına şöyle sonbaharın ilk günlerinde bizler de bakmış olacağız. Yazın bol bol geldik, bol bol dinlendik, bol bol serinledik ama sonbaharda Koramaz'ın tadı bir başka olur dedik. Yerde sararmış yapraklar, yukarıda çırılçıplak ağaçlarla birlikte hakikaten Koramaz bugün bize bir başka güzel gözükecek diye düşünüyorum ve gezintiye başlamadan önce önce vadi hakkında hem Halit Hoca'dan hem de Osman Hoca'dan böyle kısa kısa birer bilgi almadan e, başlamak istemedim. Hocam nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Bu güzel bir gün, güzel bir sonbahar günündeyiz.
Kesinlikle.
Ee, son senelerde yeniden keşfedilen Koramaz Vadisi'ndeyiz. Vadinin girişindeyiz. Eski adı Ispıdın olan, bugün de Bağpınar olan köyle başlamış olduk.
Evet.
Buraya hayat veren Koramaz suyu yanımızdan akıyor hemen. Ee, bu, bütün bu vadiyi canlandıran, vadi tarihi güzelliklerle dolu, e, tabiat güzellikleriyle dolu, hayvan faunası çok zengin.
Kesinlikle.
Ee, şimdi şeye girince, UNESCO'nun e, aday listesine de girince daha da dikkat çekti.
Listeye girince.
Belediyelerimiz ilgileniyor vadiyle ilgili. İnşallah Kayseri'nin incisi bir vadi haline gelecek. Yedi mahalle var burada, eskiden köydü.
Evet.
Buradan başlıyor, Subaşı'yla başlıyor, yani Ispıdın'la başlıyor ve devam edip gidiyor.
Peki. Bir de Osman Hoca'ya e, mikrofonu uzatalım. O zaten aslında vadiye çok da e, uzak değil. Yani vadinin içinde belki de çocukluğunun birçok noktası geçmiş. Hocam ev sahibi bugün sizsiniz. Neler söyleriz?
Hoş geldiniz diyelim o zaman. Ee, işte Halit Bey'in dediği gibi son, sonbahar gayet güzel şeyine göre hemen hemen Aralık ayındayız. Ee, Va- vadinin girişindeyiz. Yani arada Sivas yolu var. Karşı tarafta Kültepe var. Kültepe'de malum UNESCO'nun geçici listesinde. Ee, vadi yani biz şöyle öneriyoruz. Ee, eğer yukarıya doğru tırmanmak istiyorsanız Ispıdın'dan başlayın yürümeye. İşte Neslihan Parkı'nda da bitirebilirsiniz. Küçük Bürüngüz'de de bitirebilirsiniz. Yok eğer ben aşağıya doğru e, yürüyeyim, hafif bir eğim olsun üç beş derecelik diyorsanız e, Küçük Bürüngüz'den, Ağırnas'tan vesaireden başlıyorsunuz. Buraya kadar gelebiliyorsunuz. Toplam yedi sekiz kilometre.
Şimdi önünde bulunduğumuz köprü takriben yüz elli yıl e, mazisi olan, yani e, on dokuzuncu yüzyıl sonlarında falan kurulmuş bir köprü. Üzerinde e, kitabesi, küçük bir kitabe var. bin üç yüz tarihiyle başlıyor. E, e, vadinin girişi burası. Gelecekle olanlar vadinin batı girişi burası. E, burada arabalarını koyup Osman Bey'in dediği gibi bu güzel güzellikleri yaşamalarını buradan başlatarak tavsiye ediyoruz.
Peki biz de biraz sonra göreceğiz zaten. Efendim vadide yürüyüşümüzü başlatalım. Bugün sizler için Koramaz Vadisi'ni gezeceğiz ve eğer aklınızda Koramaz Vadisi ile ilgili gidelim mi, görelim mi soruları varsa ya da hiç gelmediyseniz merak ediyorsanız ya da geldim ama bir bilenle gezeyim diyorsanız programımızı sonuna dek izlemenizi tavsiye ediyoruz ve yürüyüşümüz başlıyor. İçinde bulunduğumuz yer bir mezar odası. Kolumbarium mezar odasının içerisindeyiz. Koramaz Vadisi'nde en önemli özelliklerinden de bir tanesi UNESCO listesine girmesinin, aday listesine girmesinin de vesile olaylarından bir tanesi bu Kolumbarium mezar odaları. Neler söylersiniz hocam?
Sizin de dediğiniz gibi e, Koramaz Vadisi'nin en önemli tarihi varlıklarından birisi kolumbaryumlar ve kiliseler, kaya kiliseleri. Bunlar Kapadokya ve Roma dönemi e, kalıntıları. O dönemde kolumbarium şu demek, e, bir nevi mezarlık demek. Evet. Yani bu gördüğümüz gibi birçok nişler var duvarlarında. Bu nişler o zamanında muhtemelen numaralıydı. Ve öldüğü zaman herhangi bir ecdadı o, o zamanki yaşayanlardan birisinin bu nişlerden mesela yirmi iki numaralı nişe, yirmi beş numaralı nişe bir ücret ödemek suretiyle e, ecdadının, babasının, annesinin küllerini koymaktaydı. Ve belli zamanlarda da burada ziyaret etmekteydi. Bura aynı zamanda e, ölülerin de yakıldığı yer. Evet. Arkada, hemen arkamızda, suyun arkasında e, daha sonra çekimini gösteririz. Urne denilen boşluklar var. Orada ölüler yakılıyor. Kalan kemiklerin dışındaki küller de buralarda belki bir cam şişeler içinde saklanıyor.
Yine silo görüyoruz herhalde Osman hocam, değil mi? Oraya da kalan kemikler mi atılıyor?
Evet, oraya da kalan veya parasını e, ödeyemeyen, e, yani kiraya gücü yetmeyen e, veya ben alacağım ama e, Deyip vazgeçenlerin e, bir ceza olarak e, şeyleri, yani kemiklerinin, küllerinin atıldığı.
Şey de söyle, bu, bunlar yıllarca güvercinlik olarak bilinmiş halk tarafından, evet. Güvercinlik olarak da kullanılmış. Fakat e, güvercinlik olmadığı Sayın Bilgin Yazlık tarafından dünya literatürüne açıklandı. Diğer kolumbaryumlarla dünyadaki örnekleriyle karşılaştırarak buradan Koramaz Vadisi'nin en önemli e, tarihi unsuru olan kolumbaryumları tanıttığı için Bilgin Yazlık Bey'e teşekkür ederiz.
E, UNESCO dosyasında bizim üç başlığımız var. Kaya oyma mezarlar, yani bizi o listeye niye kabul ettiler? Kaya oyma mezarlar, yeraltı şehirleri ve kolumbaryumlar olmak üzere üç başlık. Üç başlıktan bir tanesi de burası. E, dolayısıyla bizim için önemli. Çok zarar görmemiz sebebi şu, külden başka bir şey yok burada. Yani bizim defineciler buralara çok zarar verememişler. Daha sonra da tabii defalarca fonksiyon değiştirmiş, samanlık olmuş, güvercinlik olmuş, nişler uygun. İşte evet, güvercinlerin inip çıkacağı şeyler de çok benziyor.
Bir şeyler koymaya da uygun.
Yani biz zarar görmeden neredeyse yekpare gelmiş. O yüzden de e, unique şeyler, e, yapıtlar, yani hem vadi için unique hem Kayseri için unique. E, Kapadokya'nın birçok yerinden daha bence zengin, hatta en zengini bizim vadi diyebilirim bu noktada. E, o yüzden orijinal yapıtlara sahibiz.
Peki. Efendim sizler de bu kolumbarium mezarları görmek ve tarihte kısa bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız tabii ki önce bir araştırma yapın ama sonra da doğru adresiniz, doğru yeriniz Koramaz Vadisi olmalı. Efendim şu anda Ağırnas yeraltı şehrindeyiz. Burası bir manastır. Yani birçok öğrencinin o dönemde Hristiyanlık e, dinine göre görev alacak olan din adamlarının yetiştirildiği bir din merkezindeyiz şu anda. Burası tarihi, aynı zamanda turistik bir bölge. Şu anda turizme açık zaten. Yanan ışık, ışıklardan da buranın turizm açısından elverişli bir yer olduğunu ve vatandaşların buraya geldiğini görebiliyorsunuz. Hafta sonu burada bazen öyle zamanlar oluyor ki iğne atsanız dahi yere düşmeyecek şekilde insan kalabalığının olduğunu görüyoruz. Hafta içi olması münasebetiyle şu an boş olduğuna bakmayın. Ee, arkamızda uzun bir koridor var. Burası da oldukça uzun bir yer, yani bayağı bir derinlere doğru gidiyor ve arkada da bir çıkış kapısı mevcut. Şimdi e, Osman Hoca bu yeraltı şehri hakkında, bu şapel hakkında bize bilgi verecek.
Evet, e, bu uzun zamandır e, yani Ağırnas e, var, neredeyse e, iki bin yıllık e, diyebiliriz. bin beş yüz iki bin yıllık bir yapıt, yapı. E, yatay bir yeraltı şehri burası. E, işte girişi ve çıkışı olan bir yeraltı şehri. E, veya tam tersi, öbür taraftan girip buradan da şey yapabilirsiniz, çıkabilirsiniz. E, girişte bir küçük e, bizim mescit diye tabir ettiğimiz veya şapel olarak ifade edilen, e, etrafında da mezarlar olan e, bir şey var, e, yapı var. E, içeriye girdiğiniz vakit e, aynen Kapadokya'daki diğer örnekleri gibi mutfağın olduğu, şeyden taştan masanın olduğu, yemek masasının olduğu, oturma yerlerinin olduğu, özellikle mutfak tarafında şeyler var. Uygulamalar karşımıza çıkıyor, görüyoruz. Yemek pişirilen yer var karşı tarafta. Oldukça tavanı yüksek. Aşağıda işte tandır misali veya ocak misali yerler var. E, yeraltı şehirleri dikey ve yatay olmak üzere ikiye ayrılıyor. Burası yatay bir yeraltı şehri. E, yani Derinkuyu'da, Kaymaklı'da, işte Zelve'de vesairede olan yeraltı şehirleri, Nevşehir'de olan yeraltı şehirleri bir bütün devasa bir şehirde bir tane var. E, burada gördüğünüz gibi neredeyse her yerleşim yerinde birden çok da görebiliyorsunuz. E, bu da onlardan bir tanesi. Yaklaşık yüz metre civarında bir uzunluğa sahip koridorlar var. Aynen şey gibi düşünün, ev gibi, otel gibi düşünün. Koridorun sağında solunda odalar var. Odalar bazen yukarı kata çıkabiliyorsunuz, alt kata inebiliyorsunuz. Orada bu koridor veya odalar şey için olabilir, insanların kalması için olabilir veya hayvanların kalması için olabilir. İki ayrı yani şey görebiliyoruz, oda ayrı görebiliyoruz. İhtiyaç oldukça uzatılmış. Ee, kuzeye doğru yani e, beldeye bakıyor, Ağırnas'a bakan bir yapısı var. Ee, eğer kapısını kapatırsanız e, giriş ve çıkış kapısını, aslında böyle bir yeri burada tahmin etmek, bulmak falan da çok zor. Hani yeşilliğin altında veya toprağın altında son derece yani saklı, gizli bir yer e, gözüküyor.
Şimdi burasının üçüncü yüzyılın sonunda veya dördüncü yüzyılın ortalarında falan yapıldığı anlaşılıyor. O dönem Roma e, İmparatorluğu içinde yasaklanmış bir din Hristiyanlık. Çünkü paganizm resmi dinleri Roma'nın. O dönemde Hristiyanlar böyle işte vadilerde, gizli yerlerde saklanıyorlar ve buralarda kilise ve manastır şeklinde dini ağırlıklı e, şeyler kuruyorlar, yapılar kuruyorlar. Göreme'de, Ürgüp'te olduğu gibi, e, Kapadokya dediğimiz bölgelerde olduğu gibi burası da onlardan kalma bir e, e, ibadet yeri. E, yani bu e, İznik Konsili'nden sonra, üç yüz yirmi beş yılından sonra yavaş yavaş serbest hale geliyor Hristiyanlar. Ondan sonra üç yüz seksen bir yılında Theodosius döneminde de tamamen Hristiyanlık resmi din haline geliyor Roma'nın ve buralar artık kullanılmaz hale geliyor veya serbest hale geliyor.
Günümüzde de efendim turistik amaçlı hizmet vermeye devam ediyor. Tekrarlamak istiyorum. Burayı görmek istiyorsanız da Ağırnas'a, Koramaz Vadisi'ne gelmeniz gerekiyor. Bu muhteşem yapı sizi bekliyor.
Efendim bu hafta Koramaz Vadisi'ni sizler için gezdik. Ünlü tarihçi Halit Erkiletlioğlu ve Profesör Doktor Osman Özsoy ile birlikte programımızı da Ağırnas yeraltı şehrinin bu dar tünelinde sonlandırıyoruz. Sizler de Koramaz Vadisi'nin bu eşsiz güzelliklerini, muhteşem tarihini ve tabii ki UNESCO'ya dahi koruma adı altında girebilmeyi başarmış bir yeri görmek istiyorsanız doğru yeriniz, doğru adresiniz Koramaz Vadisi olmalı. Tam yedi tane köyü içine alıyor. Bağpınar'da başladığımız yolculuğumuz Ağırnas'ta sona erdi. Yani bütün vadiyi boydan boya gezmiş olduk. Sizlere de anlatmaya, aktarmaya çalıştık. Küçük bir Koramaz Vadisi ritüeli yapmış olduk efendim. Uzunluğunu görmek istiyorsanız, güzelini görmek istiyorsanız Koramaz Vadisi'ne gelmeniz yeterli. Ve Mega Metal'in katkılarıyla, Mega Metal'in sponsorluğuyla hazırlanan Gezici Radar programının bu bölümde sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden gezilecek bir başka yerde karşınızda oluncaya dek hoş kalın, hoşça kalın.
Mega Metal Gezici Radar programını sundu.